Boran, Kante Kuzenos'u divana getir. Boran. Beyim, Kante Kuzenos zindanda değildir. Serbest bıraktılar. Ne dersin Bala'm? Kim etti bunu? Kim etti? Kimdir benim esirimi sala? Konya'nın sultanı Alaaddin'in validesi... ...ismi Han Sultan. Kim olursan o. Esir benim esir. Şehir benim şehir. yalnızca benim hükmüm geçer. Benim mülkümde pusat çökenin. Yüreğini sökerim. Osman Bey! Haddini bilesin. Konya Sultanı, orada olduğu sürece senin olan her şey bizimdir. pusat çektiysek... ...mülkümüzdeyiz demektir. Sakın ha! Sakın! Benim olan el uzatmaya kalkmayasın İsmi Hanım. Osman Bey... ...uç beyi sen bana boyun eğeceksin. Yok. Ben devletim dersen... Ardında olan cümle oba elinden alınacaktır. Sana el uzatmayasın dedim. Benim obama göz dikersin. Hatun! O uzanan eli keser. O dikilen gözü uyar. Herkes haddini bilecek. Bilmeyene de bildiririm. Burada bey de benim, devlet de benim. Devlet de benim.